Değerli bir konuğum var. Çok sevdiğim, e, değerli bir arkadaşım, uzman psikolog Burcu Amcaoğlu bizlerle. Burcucuğum hoş geldin.
Hoş bulduk Esra'cığım. Çok teşekkür ediyorum. Geldim. Seviyorum bu programa.
Ne kadar güzel.
Katılıyorum. Ve çok da faydalı dönüşler alıyorum.
Evet. Evet.
Önceki programlarımızdan da ya sizin şu programınızdaki yayınınızı dinledik, çok faydalı oldu diye. Ne mutlu bize.
Kesinlikle biz de çok mutluyuz.
<laughs>
İyi ki buradasın e, Burcucuğum.
İyi ki.
Gerçekten e, alanında zaten çok e, değerlisin ve e, bugün de konuşacağımız konu çok da önemli, değil mi?
Çok teşekkür ederim. Çok önemli.
Şimdi artık e, üniversite tercihleri açıklandı. Doğru biliyorum, değil mi?
Evet. Dün açıklandı.
Heh, dün açıklandı. Biz de bunun üzerine konuşacağız. Çünkü e, öğrenciler zaten çok yoğun bir sınav stresi yaşadılar.
Evet.
E, üniversite dönemi zaten kariyerini planladığın dönem, değil mi?
Hı hı.
Ve burada tabii insanın psikolojisi de çok çok önemli. Bununla ilgili bilgileri de senden alacağız.
Çok önemli.
Peki e, Burcucuğum sormak istiyorum. E, öğrenciler sınav sonrası nasıl bir psikoloji içindeler?
Ee, sınav sonrası Esra'cığım bir karmaşa dönemi başlıyor aslında öğrenciler için. Ne yapacağız? Şimdi ne olacak? Çünkü koskocaman bir yıl boyunca aslında on ikinci sınıfta, lise son sınıfta e, derslerine odaklanıyorlar, ders çalışıyorlar, full time dershane gidiyorlar ya da okullarda etütlere katılıyorlar. Zaten yoğun bir hafta, pardon yoğun bir yıl geçiriyorlar.
Değil mi?
E, sonrasını düşünmüyorlar. Sanki hayatın yegane hedefi üniversite sınavıymış gibi. Sonrasında da aslında boşluğa düştüklerini ben gözlemliyorum.
Değil mi? O yoğunluğun, o stresin içinden.
E, da, danışanlardan. Evet, e, ben şimdi ne yapacağım, ne olacak gibi. İşte bu noktada aslında biz destek olmak için bugün e, meslek seçimini ve e, aslında kariyer planlamasının da başında gelen meslek seçimiyle devam eden aslında ömür boyu süren bir süreç üzerine konuşacağız ki boşluğa düşmesin yavrucaklar.
Hı hı. Ya kesinlikle.
Geçmiş olsun gerçekten.
Evet, artık bitti zaten sınav süreci bitti.
Bitti, rahatlayın.
Rahatlayın, gevşeyin bence de. Hı hı.
İstediğiniz hobilere yönelebilirsiniz bu dönemde.
Hı hı.
Keyif aldığınız, e, becerilerinizi arttırabilecek, şu anda gençlere konuşuyorum, becerilerinizi arttırabilecek lütfen eylemlerde bulunun.
Hı hı. Evet.
Bu yaşlar çok çok önemli ve üretken olunabilecek yaşlar.
Hı hı.
E, meslek seçimine yönelik e, düşünmüş olmaları aslında gerekiyor. Bir parça belki düşünmüşlerdir. Aa, ben hiç düşünmedim, sınava odaklandım diyenler için de tam zamanı.
Hı hı.
Çünkü e, yakında sanıyorum ki tercih dönemi başlayacak ve tercih dönemi aslında çok önemli.
Evet.
Mutlaka bir tercih danışmanlığı yaps- yapsınlar, yapan bir yere başvursunlar.
Kesinlikle.
Okullarında, dershanelerinde mutlaka yardımcı olabilecek bir eğitim uzmanı vardır. O noktada bu dönemleri ıskalamayın diyorum kendilerine.
Kesinlikle. Çok önemli. Doğru, kesinlikle. Peki Burcucuğum şimdi e, meslek seçiminin Yani kariyer planlamasının insan psikolojisiyle bağlantısı nedir diye sorsam.
Hı. Var, tabii ki.
Hı hı.
Şöyle, meslek aslında bizim her gün yapacağımız işi belirleyen, üzerine eğitim aldığımız bir kol.
Hı hı.
Bazen, e, meslek, yani eğitimini aldığımız alanda ilerlemeyebiliyoruz. Görüyoruz bazen işte otuzlu yaşların başına geldik, ya ben bu meslekte ilerlemek istemiyorum deyip farklı sektörlere de kayan bireyler var. E, işle mesleği ayırmak lazım. Meslek aslında eğitimini aldığımız şey, e, yaptığımız, öğrendiğimiz iş kolu ama, e, iş dediğimiz şey bizim para kazandığımız, e, kariyerimizi, evet, kariyer yolculuğumuzu sürdürdüğümüz bir düzlem.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hayatımızı idame ettirdiğimiz.
E, tabii ki ikisinin paralel olması çok daha önemli olur. Çünkü sonradan değiştirmek daha zor.
Zor.
İşte genç yaşta belki de bunun farkındalığına varmak çok önemli.
Hı hı.
Ben şunu çok duydum. E, keşke o zamanlar bana bunu diyen olsaydı da ben bu mesleği seçmeseydim. Çünkü bana uyumlu değil diyor.
Ya. Evet.
Belki gerçekten bu alanda çok uyum sağlayabilecek, e, bireyler vardır ama bana uymuyor diyor.
Hı hı.
Çok da haklı. Hatta benim de öyle bir deneyimim var. Belki bu program vesilesiyle anlatabilirim.
Öyle mi? Hı hı.
Ben ilk uluslararası ilişkiler bölümüne gittim. Çok bilinçsiz bir tercih yapmıştım. Daha doğrusu sınava odaklandım ve buna, e, düşünmeye hiç fırsatım olmamıştı.
Hı hı.
Sonrasında, e, baktım bölüme adapte olamadım. E, yabancı dili, dili o kadar da sevmiyorum. Yetebilecek kadar <laughs> seviyorum. Dedim ki yani bundan dönmek lazım. Tabiatıma uymuyor. Ne yapabilirim?
Evet.
Daha da iyi yapabileceğim meslekler var. Mutlaka onda da, e, üzerine düşüp yapılabilirdi. Bir noktaya kadar gelinebilirdi ama içten gelecek, içsel motivasyonla yakalanabilecek.
Değil mi?
Aynı yıl tekrar üniversite sınavına hazırlanıp psikoloji bölümüne geçiş yaptım ve o gün bugündür de çok mutluyum mesleğimle ilgili.
Değil mi? Çünkü tamamen eee, seni tamamlayan bir meslek. E, Sana uygun olan bir mesleği seçmiş oldun.
Kesinlikle. Tabiatıma çok uygun.
Hı hı.
Aynen öyle. Mesela daha önceden de dinlemeyi seviyordum. İnsanlar hakkında, e, merakım vardı. Yani şunu demek istiyorum. E, seçeceğiniz meslekle ilgili mutlaka uyumluluğunuz olsun. Yoksa o virajlar bazen sert olabiliyor.
Değil mi?
Ha, o dönem, e, olanak sağladı, yapabildim. Belki de yapamayabilirdim.
Ki öyle olan da çok var.
E, çok fazla var.
Çok fazla var.
Çok pişman olan, e, bireyler görüyorum, duyuyorum.
Tabii.
Nice hikayelere şahit oluyorum.
Hı hı.
E, bu dönemler kritik dönemler ama stres de yapmasınlar, bol araştırma. Şimdi her türlü imkana sahibiz. Yani Google'lama olasılığınız var.
Tabii. Hı hı.
Araştırın şu mesleğin gereklilikleri neler. Şimdi de geleceğe taşınan meslek kavramı diye bir şey çıktı Esra'cığım. Gerçekten hani dünya, e, dönüşüyor ve değişiyor.
Hı hı.
Ee, şimdi her şey biliyorsun dijitalliğe döndü.
Dijitalleşti.
Ee, mesela kendi alanım için konuşmak gerekirse pandemiyle birlikte bizim de online terapi diye bir şey girdi. Eskiden var mıydı ya da insanlar bu kadar çok tercih ediyor muydu?
Yoktu. Tabii. Online terapiler, online dersler, bizim derslerimizde de öyle.
Etmiyordu.
Pandemiyle birlikte online derslere geçiş yaptık.
Değil mi?
Yani diji-, e, dijitalleştik.
Evet.
Hı hı.
Evet, yani seçeceği mesleklerde aslında gençler, e, çağın koşullarına uyuyor mu? Bu meslekteki iş kolu ne kadar ömürlü?
Evet.
Hani çok aslında, e, tatlı meslek grupları var, hep geçmişte kalmış.
Hı hı. Hı hı.
E, emekçilik mesela eskiden bakkal diye bir kavram vardı değil mi? Şimdi bakıyorsun süpermarketler var.
Ya
Yani evet, çok az.
bakkal çok az kalmadı bile artık. <laughs>
Ben görünce hatta destek olmak için, e, giriyorum.
Evet.
Hani yerli aslında üretimi sektörü kazandırmak için ama maalesef, e, bazen bunun bilincinde olamayıp yanlış tercihler yapan gençler oluyor.
Tabii.
Onlar için de buradayız. Her zaman için de ulaşabilirler. Her programda da söylüyorum.
Tabii ki. Bu arada sorularınız varsa, e, sosyal medya hesabımızdan bir T V'nin ya da Esra Kavrukkoca, e, Instagram hesabından da bize sorularınızı iletebilirsiniz.
Seve seve.
Burada Burcu Hanım var, uzmanımız, uzman psikolog kendisi, e, seve seve cevaplayacaktır zaten.
Tabii ki de. Evet.
E, şimdi Burcucuğum, meslek seçiminde acaba mesleği seçerken kendilerine uygun olan mesleği seçmekte gençlerimiz tereddüt ediyor olabilir mi? Yani şunu söylemek istiyorum.
Olabilir.
Meslek seçerken acaba, e, yaşam kaygısıyla, geçinme kaygısıyla mı tercihler yapıyor çocuklar şu anda ya da çevre ve aileler tarafından öyle yönlendiriliyor olabilir mi? Burada anne babalar da lütfen ekran başında olsunlar.
Evet, hep anne babalara geliyor değil mi konu?
Evet, mutlaka.
Gerçekten geliyor. Çok kıymetli. Ee, bence öyle Esra. Çünkü ben öyle gözlemliyorum. Bakıyorum ben hani, e, meslek icabı da bireysel olarak da gözlem yapmayı seviyorum.
Hı hı.
Ve, e, çok baskı var ya da baskı olmasa bile çok, e, laf var.
Hı hı.
Yani şunu ol, bunu ol, bunu olma. Bak şunda para var, bunda yok, bunu yapabilirsin.
Evet, o para hep sürekli. Bunda para var, şunda para yok.
Hep şunda yok.
Bunda para var, şunda para yok gibi bir algı var.
Aynen öyle. İşte evet, aslında bulunduğumuz düzlemin ekonomik koşullarıyla da, sosyolojik koşullarıyla da ilgili. İşte onun için gözlem yapmalı, onun için araştırmalılar.
Hı hı.
E, mutlaka çevre baskısı olacaktır.
Hı hı.
E, bundan daha önceki yıllarda da olduğunu gördüm. Hani hep klişedir ya, işte ben tiyatrocu, oyuncu olmak istiyordum, bana doktor ol dediler. Sonra hatta böyle, e, sanatçılarımız da var değil mi?
Hah, hah.
Sonradan mesleği bırakıp çok da başarılı olan, aslında işte kariyer yönetimi bu noktada çok önemli.
Tabii, tabii sonradan. Hı hı. Kesinlikle.
Meslek seçeceğiniz şu kritik günlerde, e, hiçbir dış üçüncü kişilerin, e, dış faktörlerin sözüne bakmayın. Bu demek değil ki kendinizi kapatın. Hayır, kendinizi kapatmayın.
Hı hı.
Ama, e, onlara da bağlı ya da tabi kalmayın. Çünkü, e, geçtiğimiz yayınlardan birinde söylemiştik ya, bizim, e, bir içsel benlik yönelimimiz var.
Çok doğru.
Yani biz ne istiyorsak aslında başarabilecek potansiyele sahibiz.
Hı hı.
Ama bunun için de kendimizi dinlememiz gerekiyor.
Çok doğru.
Bazen işte o toplum baskısı, dışsal uyaranlar kendimizle bağımızı koparabiliyor. Dinleyelim ama son kararı biz verelim.
Hı hı.
Çünkü bir ömür boyu o mesleği yapacak olan biziz, değil mi?
Tabii yani şey evlenmek gibi bir şey, mesleğiyle evlenmek.
Kesinlikle.
Hani bu tabir de vardır.
Var.
Ee, bunu ben özellikle Burcucuğum şeyde duyuyorum. Ben biliyorsun konservatuvar mezunu bir şan eğitmeniyim, e, müzisyenim.
Evet.
E, genelde sanata karşı eğilimi olan gençlerimizde ailelerden şöyle bir şey e, söyleniyor. İşte konservatuvar okursan, işte güzel sanatları okursan iş bulamazsın, geçinemezsin, para kazanamazsın.
Evet.
Böyle bir algıyı lütfen ortadan kaldırın. Bir kere sanatın hangi alanı olursa olsun zaten o işin okuluna girmek çok zor.
Kaldırın, değil mi?
Çok özel olmak gerekiyor.
Kesinlikle. Çok emek ister.
Yetenekli olmak gerekiyor. Çünkü yetenek doğuştan gelen bir şey.
Evet.
Ee, o yüzden lütfen çocuklarınıza böyle bir algı oluşturmayın. Çünkü böyle bir şey yok. Bakın hepimiz gördüğünüz gibi
Yok. Aynen öyle. <laughs> Bir yerlerde yani geçiniyoruz.
e, geçiniyoruz. Gayet işimizi de yapıyoruz. Her meslek grubu için geçerli aslında bu söylenen.
Öyle gerçekten.
E, sadece meslek seçmek de önemli değil. Okulu okuduktan sonra kendine oluşturduğun kariyer de çok önemli. E, tıp fakültesini bitirirsin, e, doktor çıkarsın, işte pratisyen de olabilirsin, uzman da olabilirsin.
Evet.
Uzman olduktan sonra yükselebilirsin.
Aynen öyle.
Bu tamamen kişinin kendi hedefiyle alakalı olan bir şey. O yüzden lütfen artık bu özellikle sanat alanında da böyle yönlendirmeler yapmayın.
Aynen öyle.
Benim çok öğrencim var.
Yapmayın.
Hocam ben aslında konservatuvara girmek istiyorum ama işte ailemin yaklaşımı bu e, şeklinde ifadeler.
Evet.
Bunlar artık gerçekten çok üzücü.
Yanlış algılar var gerçekten.
Hı hı.
Dediğin gibi bazı meslek gruplarında özellikle fazla fazla var. O etiketlemeler.
İşte doktorlar, e, avukatlar, değil mi?
Aynen. <chuckles>
Öğretmenler.
Herkes doktor hakim olsa geriye kalan ne olacak? Yani kimse <chuckles>
Yani bu evet tabii canım, yani toplumun her meslek grubuna ihtiyacı var. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Evet, mesela benim mesleğim üzerine de çok yanlış bir algı var biliyorsun. Ee, yani söylemeye gerek yok, hepimiz biliyoruz.
Olmaz mı?
Ee, maalesef şöyle, ya dert dinlenecek bir tar- meslek grubu olarak aslında e, gö- gözüküyor ama ya şey de diyorlar mesela, ben de yakın zamanda evlendim ve e, gelinlik provasına gittiğimde şey demişti oradaki görevli arkadaşımız, ya senin işin ne kadar zor falan.
Evet.
Aslında zor değil, severek yapıyorum çünkü.
Evet.
İşte e, siz de sevebileceğiniz mesleği bulursanız aslında hiçbir şey zor gelmeyecek. Mutlaka zordur ama öyle mi algılıyorum, değil mi?
Hı hı.
Belki sen de mesela her gün yayına çıkıyorsun ama severek yaptığın için o yorgunluk hissedilmiyordur muhtemelen.
Tabii. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü zaten e, o kişiye sevdiği işi yapmak, mesleği yapmak kişiye zaten bir e, pozitif olarak geri dönüyor.
Evet, evet.
Ya kendini ifade edebiliyorsun, kendini rahat hissediyorsun, işinde daha verimli oluyorsun. Ama bir de düşünsenize mesela örnek veriyorum, şu an bir meslek örnek vereceğim, kimse yanlış algılamasın, bankacısınız.
Aynen öyle. Evet.
Hiç istemiyorsun. Hatta parayı tutmaktan imtina eden bir insansın diyelim ki yapı olarak örnekliyorum.
Hı hı, hı hı.
Ama sen her gün o işi yapıyorsun. Ya bu e, Psikolojik olarak da bence kişi için e, çok ağır, çok zor bir şey.
Yapıyorsun. Çok ağır.
E sonra ne oluyor? Mutsuz insan mutsuz topluma dönüşüyor. Doğru mu?
Maalesef öyle ki, e, gerçekten mutsuzlaşan bir toplum düzeni görüyoruz ve bunun ana kaynaklarından bir tanesi aslında bu.
Hı hı. Evet.
Sevdiğin işi yapabilmek. E, demin çok güzel bir şey söyledin, hedef. Aslında doğru hedefler belirledikten sonra zor kolay oluyor. Yani zor demek, e, ya da başarısızlık demek kötü bir şey değil bunlar.
Kesinlikle.
Bizim toplumda hep başarılı olun, hep başarılı olun diye pompalanan bir algı var.
Ne yazık.
Ee, daha önceden de konuştuk aslında, gerçekten birbiriyle bağlantılı programlarımız.
Çok doğru. Evet.
Ee, başarısız olmak da bir çocuğa, e, ya da bir genç bireye çok büyük deneyimler sağlayabilen bir şey.
Hı hı.
Bunu hep söyledik, söylüyoruz. Başarısızlıktan, zor işlerden korkmayın. Yalnızca sevdiğiniz o içsel kaynaklardan beslenebildiğiniz meslek gruplarına, e, işlere yönelin. Bazen işte mesleğinizle işiniz uyumlu olmayabilir. Çünkü bazen bazı meslek grupları çok, e, detaylı. Örneğin mesela konservatuvarda yan dal olarak tiyatroyla da ilgilenen çok birey var.
Evet.
Çünkü o ses kulağı çok çok önemli.
Tabii.
Mesela psikolog olup televizyon programcılığı yapan bireyler var ya da, e, gidip başka, e, iş kollarında farklı farklı danışmanlık hizmeti veren var.
Tabii ki.
Gidip işte belediyelerde danışmanlık veren var.
Yan dalları var zaten değil mi?
Var var çok fazla.
Bir yerde kendini geliştirip kariyerini aslında e, orada da planlamış oluyorsun. Çok çok doğru.
Aynen öyle.
Hı hı.
Mesela eğitim veren çok kıymetli psikologlar var. Belki baktığınızda danışmanlık vermiyor ama eğitim verip aslında gençlerin, e, gelişimine katkıda bulunuyor.
Kesinlikle.
Çok çok önemli. Yani, e, bazen yüzeysel bakıyoruz. Derine inelim.
Çok doğru. Çok doğru.
<laughs> Derinlerde oluyor.
Bir de e, az önce çok güzel bir şey söyledin Burcucuğum, başarıyla alakalı. Başarısız da olacak çocuklar.
Kesinlikle.
Bakın en başarılı olan insanlara baktığınız zaman geçmişte birden fazla başarısızlığı yaşayan, deneyimleyen insanlardır.
Değil mi?
Çünkü başarısızlığı yaşamadan başarıyı zaten elde etmek mümkün değil.
Mümkün değil. Fark edemezsiniz bile. Ee, önemli kişiler vardır ya, hep idol aldığımız toplumda işte böyle parmakla gösterilen, baktığınızda gerçekten zorlu bir yaşamları olmuş. Ee, önemli olan zorluklarla yüzleştikten sonra as-, aslında dalgalı denizde belli olur kaptanın gücü, yoksa düz yolda herkes yürür zaten.
Çok doğru.
Bir şekilde zorluklar olacak. Onlardan korkmayalım, üzerine gidelim. Hatta bunun için de tabii ki böyle hazırlıksız da gitmeyeyim.
Hı hı.
Hedeflerimiz olsun. Hedefler çok önemli. Bugün sevgili gençlere böyle pratik bir şeyler de vermek istiyorum.
Ay çok güzel olur, harika olur. Şu anda onlar bence çok heyecanlılar.
Çok güzel olur.
Ee, ben de şeyi sormak istiyorum bu arada Burcucuğum.
E, meslek seçerken peki o mesleğin bize uygun olup olmadığını algılamak için, yani çocuklarımızın yapabilecekleri herhangi bir şey var mı?
Hı hı.
Bunun pratik bir yolu var mı?
Çok güzel olur.
Varsa senden rica ediyoruz.
Şöyle, tabii ki de kendilerini tanısınlar. Bunu hep böyle söylüyoruz birkaç programdır ama kendini tanımak da nasıl olacak ya diye soranlar <laughs> olabilir yani.
Evet.
Ya ben kendimi biliyorum falan, biraz derine inmek lazım. Kendimize soru sormak lazım. Ee, aslında soru sormak pek çok kapıyı açıyor. Ben bundan memnun muyum?
Evet.
Ben bunu yaparken haz alıyor muyum? Bu benim hangi ihtiyacımı karşılıyor aslında?
Çok doğru.
İşte maddiyatımı mı karşılıyor yoksa değerli olma ihtiyacımı mı, sevilme, onaylanma ihtiyacımı mı? Yani temel ihtiyaçlarınızı karşılayabilir olsun. Bunu da keşfetmek için e, aslında meslek seçiminde de çok sık kullanılan iki yöntem var. Bir, hedeflerini SMART tekniğine göre olsun. Ondan birazdan bahsedeyim.
Hı hı.
Bir de SWOT analizi çok kullanışlı. Benim de danışmanlık sürecinde e, danışanlarımla birlikte yaptığım bir süreç.
Evet.
E, bir A dört kağıdı alsınlar ellerine. A dört kağıdına şöyle kare olarak dörde bölebilirler.
Hı hı.
E, bir tarafa e, sol üst köşeye avantajlarımızı yazalım.
Tamam.
Yani artı yönleri, biz hep deriz ya, artılar eksiler.
Artılar eksiler.
<laughs> Artılarımı, avantajlarımı yazayım. İşte bulunduğum ilde üniversite var mı? İşte ya da işte bu iş kolu, bu sektör, bu şehirde yapılır mı? Çünkü bazen sektörel de tıkanmalar olabiliyor.
Çok doğru.
E, bunu da aslında öngörebiliyor olmak lazım. E, avantajlarımı, ama bu avantaj dezavantajları kendimle ilgili, hayat koşullarımla ilgili yazılı. E, sağ üst köşeye e, dezavantajları ki olmazsa olmaz hepimizin tıkandığı noktalar var.
Var. Çok var.
E, belki de bunları çok hissedip bundan dolayı pes ediyor olabilirler.
Hı hı.
İşte diğer kısımlarla birlikte onu destekleyeceğiz. E, sol alt köşeye fırsatları yazsınlar. Çünkü hepimizin hayatında bir fırsat var muhakkak. Ya benim hiç fırsatım yok diye düşünmeyi es geçmeyin. Şöyle irdelediğimizde pek çok hani analizde, aa gerçekten ben bunu hiç düşünmedim aslında, bir sorayım bir danışayım diyebiliyoruz. Ya en önemlisi aslında o meslek grubunda olan bir bireyle konuşmak.
Kesinlikle.
Ulaşabileceğiniz bir fırsat varsa bir konuşun, ya nasıl gidiyor bu işler, nasıl yapılıyor, e sen nerede buldun, ne gibi süreçlerden geçin. Yani soru sormaktan ve iletişimden asla kaçmasın gençler.
Kesinlikle bence de.
Çünkü hata yapmak, evet, hani şey derler ya, soranın bir yüzü kara, veren, vermeyenin iki yüzü kara.
Araştırsınlar. Hı hı. İki yüz kere.
Yani siz bir danışın, bir adım atın. Biraz bir ufak da girişimcilik lazım orada.
Hı hı. Kesinlikle.
E, gençlerin bu konuda kendilerini lütfen yeterli hissetsinler. Çünkü hata yapmaktan korkmayınca zaten pek çok kapı açılıyor.
Çok doğru.
Diğer kısma da tehditler. Yani e, ne beni tehdit ediyor? Örneğin şöyle söyleyeyim, e, bir sağlık problemim vardır. O mesleği icra etmemde gerçekten benim sağlığımı tehdit altına alabilir. Ben onu çok arzuyla, aşkla istiyorumdur. Fakat onu yapsam ya ben tam olarak e, kendimi veremeyeceğim ya bana çok dezavantajı olacak.
Hı. Hı hı.
Yani tehditleri de e, göz önünde bulundurmamız lazım.
Eee, hangi konularda riskler var? Riskler de diyebiliriz. Tehdit birazcık böyle şey oluyor, kulağa kötü geliyor.
Evet. <chuckles> Riskler, evet.
Riskler de diyebiliriz.
Bu meslekte, bu mesleği yapmamda bana risk teşkil eden durumlar, faktörler var mı? Hı.
Evet ki çoğunlukla da var. Mutlaka, eee, kendinizi sınırlayabilecek ya da yorabilecek riskler de var.
Evet.
Eee, bunları göz önünde bulundurup aslında bunlar böyle daha ölçülebilir, yordanabilir, daha göz önünde şeyler oluyor. Eee, çok da pratik, çok da vakit alıcı bir şey değil. Bir bugün mümkünse en önemli şeyimiz bir SWOT analizi.
Bence hemen yapın, evet. Herkesin, evet, evet.
Google'dan da bakabilirler. Çok güzel grafikler var, anlatılıyor.
Ne kadar güzel.
Özeti bu aslında. Bir diğeri de aslında SMART hedefler. Biz hayallerle hedefleri karıştırıyoruz.
Hmm.
Yani toplumda çıksak şuradan yola sorsak beş kişiye, işte hayal ne demek, hedef ne demek, ya aynı şey falan diyebilirler.
Aslında değil.
Çok benziyor fakat hayallerin sınırı yok.
Değil mi? Benziyor.
Siz olmayacak şeyler de hayal edebilirsiniz.
Hı hı.
Bu tamamen zihinsel bir aslında imajinasyon, bulunmak istediğiniz yere gözünüzü kapatıp hayal ettiğiniz bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Hayallerin ucu bucağı yok.
Yok.
Ama hedefler öyle değil.
Değil mi? Hedefler sınırlı.
Hedefler sınırlı, ölçülebilir.
Ölçülebilir.
Zaten ulaşılabilir olması için de mutlaka ölçülebilir olması lazım.
Hı hı.
SMART dediğimiz aslında İngilizce bir takım harflerin kısaltılması gibi ölçülebilir, kişiye uygun, e, zamana bağlı.
Hı hı.
Bazen şey yapıyoruz, ya işte ben diyorum ki psikolog olacağım. Bu bir hayal. Çünkü bir, bir hayalim, kendi bulunmak istediğim yeri söylüyorum.
Evet.
Ama ben iki bin yirmi dört yılının Haziran'ında muhtemelen, hatta muhtemelen bile demiyorum çünkü ona göre bir planlama, kariyer planlaması yaptığım için yirmi dört Haziran iki bin yirmi dörtte psikolog olacağım.
Evet.
Nerede olacaksın diye soruyorum. İşte ölçülebilir dediğim şey burada.
Hı hı.
Zamana, mekana sınırlı.
Hı hı.
İzmir'de Alsancak, e, mevkiinde, e, psikolog olacağım. İşte kimlere hizmet vereceksin? İşte ergenlere, yetişkinlere vereceğim gibi. Yani tamamen planlanmış, sınırlanmış.
Planlanmış. İşte bu da hedef.
Bu da hedef oluyor.
Değil mi? Bu da hedef oluyor. Çok doğru.
Lütfen hani kariyer hedeflerinizi oluştururken sınırlı, SMART tekniğine göre oluşturulmuş.
Hı hı.
Onu da Google'layabilirler.
Hı hı. Kesinlikle.
Bahsettiğim içerikleri, özellikleri içeriyor. Ee, çok da işe yarayan şeyler.
Hı hı.
Fark edemediğimiz, ya ben bunu nasıl yapacağım deyip tıkandığımız noktalarda yolumuzu açan ufak tiyolar.
Kesinlikle. Peki, e, çocuklarımız kariyer, e, planlaması yaparken, meslek seçerlerken anne babaların yaklaşım ve tutumları nasıl olmalı?
Evet.
Ne yönde olmalı Burcucuğum?
Evet.
Bence bu da, e, üzerine konu, e, konuşulması gereken bir konu.
Çok önemli ve kilit bir soru.
Ben dönüp dolaşıp hep anne babalara geliyorum fark ettiyseniz.
Evet, çok haklısın.
<chuckles>
Kesinlikle gelinmeli zaten.
Hı hı.
Çünkü, e, genç yetişkinden bahsediyoruz. İşte on dokuz, yirmili, on yedili yaşlar, bunlar yine ebeveyn desteğini hissettiğimiz dönemler.
Kesinlikle o yaşlar doğru.
E, ebeveynler tabii ki birden de bırakamıyorlar çünkü işte deneyimsiz Dem vuruyorlar. Fakat biraz, ııı, kontrollü serbestlik de gerekiyor ki deneyim elde edip kendi yollarını bulabilsinler.
Hep söylediğim şey benim de. Hı hı.
Evet, yoksa nesillerden nesile, eee, aktarılıyor. Çok klişedir, şey vardır ya, işte, ben şunu olamadım, sen ol.
Ha, ben işte polis olamadım, sen ol.
Ben yapamadım, sen yap. Sen ol.
Sen çocuğun polis olsun. Örnek veriyorum.
Olsun ve gerçekten de ona teşvik ediyor.
Evet.
Ba bazen manipüle eden anne babalar bile var. İşte, diyor ki sen polis olursan atıyorum, eee, sana araba alacağım, sana ev vereceğim.
Hı hı. Hı hı. Aa, tabii tabii ben ben çok duydum.
Yani bunlar, eee, aslında o anda belki çocuğun o kazanımı sağlaması için tercih edip bir ömür boyu mutlu olmayacağı bir meslek seçebilir.
Tabii çünkü kendi istediği bir meslek olmayacak. Anne ya da babasının e, istediği bir meslek olacak ama bütün bir ömür boyunca o mesleği yapacak.
Aynen. Kesinlikle öyle. E, bu noktada da tıkanacak.
Evet.
Yani, eee, biraz kendine bırakalım. Mutlaka yol göstereceğiz, mutlaka, eee, fikir vereceğiz ama karar merci gibi davranmamak, yönlendirici olmamak çok çok önemli.
Hı hı.
Diğer türlü, işte, annem üzülmesin, babam üzülmesin, ya ben sonra yaparım, farklı bir noktaya geçerim, olmuyor.
Kesinlikle.
Mesela ben, işte, şu anki mesleğimi seçerken öyle yaptım.
Hı hı.
Eee, sonuçta bir riskti. Her değişiklik bir risk.
Hı hı.
İl değiştirmem gerekiyordu, üniversite değiştirmem gerekiyordu. Ailem de o konuda ya gerek var mı falan demişti. Ya dedim gerek var. Çünkü ben bunun farkındalığına vardım. Mutlu değilim orada.
Evet. Evet.
Mutlu olabileceğiniz yerler bazen de risk istiyor yani. O noktada da bildiğinizi okumak en güzel yol belki de.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle ve e, insanlar da gerçekten e, yürekten istedikleri mesleklerde daha da başarılı oluyorlar.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var, istemedikleri meslek grubunu edinen kişiler yıllar sonrasında e, bir kırılma noktası yaşayıp hayatlarında o meslekten kendi ideallerine doğru gidiyorlar.
Oluyorlar. Gidiyorlar, yolculuk yapıyorlar.
Bu mutlaka oluyor değil mi Burcucuğum?
Oluyor.
Bununla da ilgili biraz konuşalım. Yani diyelim ki istemediği bir mesleği edindi.
Tabii ki de. Hı hı.
Hayatını o şekilde devam ettiriyor ama beş yıl, on yıl ama mutlaka ve mutlaka sonrasında oradan bir dönüş var.
Evet. Gidiyor. Gidiyor çünkü ciddi bir tatminsizlik oluyor.
Hı hı.
Bazen yanlış meslek seçimleri, hatalı kariyer yönetimleri depresyona bile sürükleyebiliyor.
Evet.
Çünkü her gün keyif almadığınız işi yapıyorsunuz. Ne, eee, büyük bir, eee, kötülük hali aslında, kötü hissetme hali, tüketen bir şey.
Çok büyük yük bence. Yük gibi görüyorum ben.
Kesinlikle yük, yük. E, kötü hissettiren, tüketen bir şey.
Hı hı.
E, bir süre sonra artık, eee, motivasyon kaynaklarınız da tükeniyor. E, çünkü içsel bir kaynak yok orada. Belki işte iyi maaş alıyorsunuzdur, tamam ama, e, s-, uyumlu olmadığın işi yapıyorsun. Yani burada aslında yeteneklerinizi, e, keşfetmeniz de çok önemli gençler.
Hı hı.
Becerileriniz ne? İşte beceriler, e, zaman içerisinde de arttırılabilir.
Değil mi? Evet.
Hani uzun vadede düşünmek lazım. Üç dönemde düşünebilirler. E, zaten hedef dediğimiz şey ilk, orta ve, e, uzun vadeli hedefler. Kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli hedefler oluyor.
üç yıl, beş yıl, on yıl şeklinde düşünebilirler.
Hı hı.
Yani üç yıl sonra ne olacağız? beş yıl sonra ne olacağız? on yıl sonra ne olacağız? Bunun aslında bir planlamasını yapmaktan söz ediyoruz.
Hı hı.
E, bu noktada değiştirebilirsiniz. Ya ben bunu böyle atadım, böyle, e, planladım diye değişmeyecek diye bir şey yok. Zaten, e, ideal ve işe yarar bir kariyer planlamasında, e, ayda bir, hatta böyle çok da acil bir durum varsa haftada bir mutlaka üzerinde istişare etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü sürekli, e, yeni kaynaklarla, bağlantılarla, e, iletişim halinde oluyorsunuz.
Hı hı.
Fikirleriniz değişebilir. Hani ağaç değiliz, mutlaka, e, yer değiştirmemiz gerekiyor.
Tabii ki. Tabii ki sürekli değişebilir. Evet.
Onun için, e, birazcık şey, esnek de olmamız gerekiyor sanki. Ben bunu belirledim diye böyle gidecek diye bir şey yok.
Çok doğru. Ben şöyle düşünüyorum.
<chuckles>
Meslekler kişinin toplumdaki yerini, e, becerileri ise kişinin kariyerini belirler.
Hı hı. Evet, çok güzel bir söz.
Bu benim kendi düşüncem. Çünkü e, evet mesleğimizi seçeriz, mesleğimizi çok güzel bir şekilde yaparız ama becerilerimizden para kazanırız.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
O yüzden kişinin kendini çok iyi tanıması çok önemli.
Çok önemli.
O yüzden ben hep anne babalara şey diyorum, bırakın çocuklarınız kendilerini ortaya koysunlar.
Evet.
E, kendilerini tanısınlar, becerilerini görsünler. E, hayal dünyaları da geniş olsun. Çünkü hayal dünyası ne kadar genişse o çocuk o kadar e, kendini iyi hisseder, daha iyi ifade eder. E, bunun için lütfen çocuklara imkan tanıyalım.
Evet, bazen kestirip atılabiliyor.
Hı hı.
Ya işte o konuda yetenek değil, belki sonradan çıkacak. Belki siz öyle dediğiniz için o gösteremiyor.
Belki kendini ifade edemiyor olabilir o anda. Değil mi?
Evet, gerçekten öyle.
O da olabilir.
Birazcık fırsat tanımak gerekiyor.
Hı hı.
Eee, bazen şeyi de, eee, düşünüyorum, gerçekten, eee, çalışan zihinlere de ihtiyacımız var, üreten. Eee, çünkü her türlü imkânsızlığa rağmen kendi o içsel gücünden, inancından ilham alıp çok çok iyi yerlere gelmiş insanlar var.
Çok.
Çok kıymetli. Diyor ki, hani konuşurken, eee, ya bana kimse destek olmadı, ben tek başına yaptım. Niye ki insanları bu güzel, ku-, hani gerçekten kutsal da bir yolculuk, kendini var etme mücadelesi, başka alanlarda, sevdiği alanlarda var etme mücadelesi.
Hı hı. Hı hı.
Hani ebeveynler olarak, belki yakın arkadaşlar, dostlar olarak bunlara katkı sağlayalım ya. Hani yükselmeye çalışanı aşağı çektiğimiz bir taraf da var.
Evet. Evet.
Ee, daha da yükselmesine sebep olalım. Böyle böyle aslında birbirimize destek olacağız. Başka yol yok.
Kesinlikle, kesinlikle çok doğru. Toplumda birbirine destek olmak çok çok önemli. Ee, kişiyi aşağıya çekmekten ziyade ona yardımcı olmak çok önemli.
Evet.
Çünkü gün gelecektir. O kişi de sana zaten yardımcı olacaktır.
Yardım eder.
Değil mi?
Evet, iyilik iyiliği doğuruyor.
Böyle düşünüyorum. İyilik iyiliği doğuruyor. Çok doğru. Burcucuğum iyi ki geldin. Her zamanki gibi çok keyifli ve harika bir programdı. Seni çok fazla tutmayayım, danışanlarım bekler biliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok yoğun olduğunu.
E, ekran başındaki izleyicilerimiz de, gençlerimiz de, çocuklarımız da, e, çok güzel bir kariyer planlaması bence yapacaklar ve doğru meslekleri seçecekler diye düşünüyorum.
Umuyorum. Umuyorum mutlu bireyler bizim en çok arzu ettiğimiz şey. E, bu da bugünlerden geçiyor. Ellerinden geleni yapsınlar. Bizim desteklerimiz zaten onlarla. Her zaman için danışabilirler.
Evet.
Esra Hanım'ın, Esra'cığımın vasıtasıyla benim de Instagram hesabımdan ulaşabilirler.
Evet. Tabii, her zaman.
Biz ulaşılabilir bir noktadayız. Sizin hayalleriniz de öyle, hedefleriniz de öyle.
Çok teşekkür ediyorum Burcucuğum.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Çok sağ ol.
Görüşmek dileğiyle.